Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugün hem ilişkilerde hem de flört döneminde sıkça duyduğumuz, farkında olmadan kontrol edilmenize neden olan bazı cümlelerden bahsedeceğiz. Evet, bazı cümleler ilk duyulduğunda aşk dolu gelir. İnceden bir yürüme hissi uyandırır, bir yükselme verir. Ama aslında duygusal manipülasyonun en kibar halidir. Artık kimse açık açık seni kontrol ediyorum demez. Onun yerine şöyle söylerler. Ben sadece seni düşünüyorum ya da senin iyiliğin için söylüyorum. Abarttığını düşünüyorum. Hatta ve hatta bu konuda destek alman gerektiğini düşünüyorum. Peki hangi cümle masum, hangisi manipülatif? Gelin birlikte inceleyelim. Ama incelerken de başınıza geldiyse yorum kısmında belirtmenizi rica ediyorum. Bir de hiç tarzım değildir ama videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hadi gelin başlayalım hemen. Ben böyleyim işte. Değişemem. Beni olduğum gibi kabul et. Bu cümleler kulağa olgunluk gibi gelir, kendini fark etmişlik gibi gelir ama aslında sorumluluk reddidir. Kişi hatasını kabul etmez, topu kişiliğine atar. Benim tarzım bu. Benim huyum böyle. Ben küçüklükten beri böyleyim. Sadece sana karşı değil, herkese aynıyım. Aslında demek istiyor ki ben değişemem, sen alış. Bu da bir çeşit psikolojik sınır çizme manipülasyonudur. Seni kendi sabit kalıbına uyduran bir taktiktir aslında. Ben seni seviyorum ama soğuk bir insanım, yapım böyle. Hem sevgi iddiası var hem de ilgisizlik bahanesi hazır. Yani benden ilişkinin getirdiklerini bekleme, seviyorum bunu bil yeter diyor. Peki bu durumlarda ne yapmalısınız? Ben seni olduğun gibi değil, gelişime açık halinle tanımak isterim cümlesini söylemelisiniz. Bu cümle manipülasyonun üzerine perde çeker. Kişi de kendine ayna tutar ya da savunma bahanesinden mahrum kalır. En önemlisi de olduğu gibi kabul edilmeyeceğini de bir şekilde öğrenmiş olur. Sen çok hassassın, her şeyi yanlış anlıyorsun, abartıyorsun. Bu cümleler duygusal geçersizleştirmenin klasik araçlarıdır. Yani seni değil, senin duygunu sorgular. Ben öyle demedim, sen öyle hissettin. Benim niyetim kötü değildi. Bence senin canın sıkılmış, bana yansıtıyorsun. Bunlardan biri muhakkak başınıza gelmiştir eminim. Çünkü aşırı yoğun kullanılan manipülasyon cümleleridir. Bu cümlelerin amacı basit. Sizi suçluluk hissine sokmak. Kendini aklayıp olayları sizin üstünüze yıkmak. Başka deyişle sizi suçlu hissettirmek. Bunun riski ne biliyor musunuz? Artık kırdığı için değil, çok kırılgan olduğun için suçluluk duymaya başlarsın. Ve işte tam o noktada kontrol el değiştirir. Peki ne yapmalısın? Ne tepki vermelisin? Niyetin kötü olmayabilir ama hissettiğim şey bana ait. Hissettirdiğin de sana. Bence bu da konuşulması gereken ayrı bir konu. Bu ifade duygularını geçersizleştirmesine izin vermez. Ve netice itibariyle senin de sorumluluk alman gerek mesajını bir şekilde karşıya iletmiş olur. İstersen git, ben kimseyi zorla tutmam. Ben sana söylemiştim, sen bunu tercih ettin. İlişkide en tehlikeli manipülasyon biçimlerinden biri Pasif agresif özgürlük cümleleridir. Görünürde özgürlük verir ama alt metni tehdittir. Bu tarz kişiler aslında gitmeni değil, gidemediğini ispatlamanı ister. Yani seni terk etmeye değil, kendini ispatlamaya zorlar. Benimle kalmak istiyorsan bana bunu göster. Zorla tutmuyorum. Burada kalmak senin tercihin. Bu tarz cümleler ilişkide de flörtte de çok yaygın. Bir anda ilgisizleşir kişi, sonra şöyle yazar. Sen de konuşma o zaman. Konuşmayı kabul ediyorsan da üstüme gelme, bana alan tanı. Ama sen sussan ilk yazan o olur. Çünkü bu aslında bir güç oyunudur. Tepki önerisi ne biliyor musunuz? Gitmemi ya da gitmeni değil, neden böyle hissettiğini konuşmak isterim. Ama konuşmak istemiyorsan da tabii ki yeri geldiğinde herkes gitmeli diye düşünürüm. Bu hem duygusal olgunluk hem de oyun bozuculuk olur. Ben sana güveniyorum ama çevrendekilere güvenmiyorum. O çocuk kesin senden hoşlanıyor. Kız arkadaşlarını çok dinliyorsun. Bu cümleler modern kıskançlığın ambalaj halidir. Sevgi gibi gözükür ama içinde kontrol refleksi vardır. Senin kimlerle konuştuğunu merak etmek en büyük hakkım. Ben kıskanmıyorum, sadece dikkat ediyorum. Sosyal medyada fazla aktifsin. Bu paylaşımları kimin için yaptığını merak ediyorum. Bu tür ifadeler seni davranış kontrolü altına almak içindir. Ve genellikle bir süre sonra şu noktaya gelinir. Ben istemiyorum o kişiyi takip etmeni. İşte o an sevgi değil kısıtlama devreye girer. Bakın, haklılık payları var olan zamanlarda olabilir. Bir kişi habire birilerini ekliyordur, tanımadığı kişileri takip ediyordur. Bu cümleler manipülasyon değil gerçekte olabilir. Bizim kastettiğimiz küçücük bir şeyi devamlı yapıyormuş durumuna getirenler. Peki ne tepki vermelisiniz bu durumlarda? Yani gerçekten manipülatif olanlarında. Güven duygusu kısıtlamakla değil anlaşmakla kurulur. Bence bu konuda hissettiklerini çözmek adına alternatifler bulmalıyız. Bunlar hem anlayış beklediğinizi hem de rahatsız olunan şey için bir çözüm aramak istediğinizi gösterir. Yani başından atmak değil de orta yol bulma çabanızı gösterir. Benim eski sevgilim de böyleydi. Sen de hep aynı şeyleri yapıyorsun. Ben neden hep aynı şeyleri yaşamak durumunda kalıyorum? Bu tip cümleler karşılaştırma manipülasyonudur. Ama dikkat, hem kadın hem erkek tarafından çok yapılır. Eski sevgilim de ilgi isterdi. Sen de onun gibi çok sorguluyorsun. Ben artık aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. Aslında demek istiyor ki kişi, eskiden de bunaldığım ama çözemediğim sorunlardı bunlar. Ama sakın sen bunları gündeme getirme çünkü tekrardan kaçmak isterim. Bu cümle karşındaki kişinin seni kendine değil geçmişine göre ölçtüğünü gösterir. Tepki olarak ne verilmeli peki? Ben geçmişin değilim ve herkes kendine özeldir. Yani farklıdır. O yüzden bugünümüzü konuşalım. Bu cümle duygusal zemini yeniden kurar. Sen bana eskisi kadar ilgi göstermiyorsun. Artık önceliğin değilim. Ben bu ilişkide kendimi yalnız hissediyorum. Bu cümleler başta duygusal dürüstlük gibi gelir ama çoğu zaman ilgi manipülasyonudur. Kişi sizi değiştirmek için duygusal eksiklik hissi yaratır. Tabii gerçekten ilginiz azaldıysa, gerçekten öncelik sıralamasını güzel yapamıyorsanız o zaman dikkate alınması gereken bir uyarı gibidir. Neyse, biz manipülasyon kısmından devam edelim. Kişi sevgisini geri çekip sizin tekrar onu kazanmaya çalışmanızı bekler ya da ister. Senin Önceliklerin değişti. Eskisi gibi yazmıyorsun. Benle konuşmak artık seni sıkıyor galiba. Bu cümleleri genelde karşınızdaki kişi ilgi azaldığında değil, ona alıştığınızı belli ettiğiniz anda kullanmaya başlar. Çünkü manipülatif zihinde alışmak kaybetmek demektir. Flört döneminde de bu çok yaygındır. Biraz mesafeli davransan hemen gelir, artık yazmak sana zor geliyor sanırım der. Ama ertesi gün kendi ortadan kaybolur. Bu cümlelerin amacı ilişkinin dengesini yeniden kendi lehine çevirmektir. Yani duygusal kontrol alanınızı test eder. Tabii gerçekten soğuk davranmıyorsanız, haklı da olabilir çünkü. Tepki önerisi ne peki? İlgi azalması mı var yoksa beklentilerimiz mi değişti? Bence bunu beraber netleştirmeliyiz. Bu ifade hem duygusal zekayı hem de farkındalığınızı gösterir. Çünkü manipülasyon fark edildiği anda gücünü kaybeder. Sensiz yaşayamam, sen gidersen biterim. Bu cümleler romantik değil, bağımlılık manipülasyonudur. Yani sizi duygusal sorumluluk duygusuyla zincirler. Gerçek sevgi seninle olmak istiyorum der. Manipülatif sevgi sensiz yaşayamam der. Bu tarz kişiler genelde kendi eksik benliklerini sizin varlığınızla tamamlamaya çalışır. Bir süre sonra mutluluğumdan sen sorumlusun noktasına gelir. Sen gülmezsen nefes alamam. Sen gidince ben çökerim. Sen olmazsan yaşayamam. Kulağa şiir gibi gelir ama içeriği psikolojik baskıdır. Peki ne tepki verilmelidir? Ben sensiz yaşayamam gibi olumsuz cümleler yerine ben seninle bambaşka yaşarım gibi olumlu cümleleri duymayı tercih ederim denmelidir. Nazım Hikmet'in bir sözüne atıftır. Ben çok severim. Sık sık da paylaşırım videolarımda. Sevgili dostlar, unutmayın. Manipülasyonun amacı sizi anlamak değil, sizi şekillendirmektir. Gerçek sevgi özgürlük barındırır ve samimidir. Manipülasyon suçluluk hissi yaratır. Bu farkı anladığınız an artık kimse sizi duygusal olarak oynatamaz. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşça kalın.